Köye geleceği için Kazankaya'mızda bir şenlik düzenledik. Bu da hepimiz için hep birlikte şu kaynaşmayı görmek için yaptık biz bunu. Bu kaynaşma hepimiz için birlik ve beraberliktir. Bu da ne demektir? İlerimizi görüyoruz demektir. Sevgili Kazankayalılar, biz şimdi bu derneği kurduktan sonra burada Kazankaya'da bir lavabo yaptırdık. Çok özür diliyorum. WC'mizi yaptırdık ve misafirhanemizi yaptırdık. Köyümüz için cenazelerimizde olsun, hastalarımızda olsun, yani gereken yardımı, gereken ihtiyaçları karşılamaya çalışıyoruz. Ve bu sizin desteklerinizde olan şeylerdir. Bunlar için sizin hepsinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Benim diyeceklerim bu kadar. Hepsinizden Allah razı olsun. Hayırlı şenlikler, güzel şenlikler olsun inşallah sizlere.
Sayın Dernek Başkanımız İlham Uyan'a teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Bir olmaya, iri olmaya, diri olmaya her zamankinden daha çok ihtiyacımız vardır. Birlik olmaktan başka gidilecek her yol yanlıştır, karanlıktır. Bilindiği üzere köyümüzde GENÇKAZANKAYALILAR KÜLTÜR, YARDIMLAŞMA, DAYANIŞMA VE KALKINMA DERNEĞİ adı altında 1,5 senedir faaliyet gösteren kurulu bir derneğimiz vardır. Derneğimizin şu anda 550 üzerinde üyesi bulunmaktadır. Yeni üye kayıtlarımız da devam etmektedir. Bütün köylümüzü derneğimize üye olmaya davet ediyoruz. Köyümüzde ve dışarıda yaşayan eğitimli, varlıklı ve deneyimli bir insan potansiyeline sahibiz. Bunun yanında doğal güzelliklerimiz ve coğrafi konumumuz itibariyle de avantajlıyız. Biz elimizde var olan potansiyeli birleştirip kullandığımız takdirde aşamayacağımız bir engel bulunmadığına inanıyoruz. Kişiler geçicidir ancak kurumlar ve örgütler kalıcıdır. Şimdi de derneğimize katkı amacıyla çam sakızı çoban armağanı bir hediyemiz vardır. Bu hediyemize de paha biçilmez ama derneğimize ufacık bir katkı amacıyla bu hediyemizi açık arttırmaya sunuyoruz. Tüm köylülerimizin katılımlarını bekliyoruz. Şimdi hediyemizi buraya alalım lütfen arkadaşlar. Bu zaten hediye bir semboldür. Biz sadece derneğimize katkı amacıyla bir açık arttırmadır. Hediye önemli tabii ki de. Şimdi gelecek açık arttırmada Sayın Başkanımız, dernek başkanımızdan başlıyor. 200 lira diyor kendileri. Teşekkür ediyoruz. Evet sayın köylülerimiz, sizleri de bekliyoruz. Hani bu derneğimize katkı amaçlı. Bunlar bize geri dönecektir. Sayın Muhtarımız Cafer Keleş'ten 500 lira. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet. Sayın köylülerimiz, bekliyoruz.
Başka arttıran yok mu? Bu bizim için kendi cebimize kalacak bir şey değil. Derneğimizin kasasına kalacak ve bu da bizlere geri dönecektir. Emin olun yani. Evet, başka yok mu arttıran? Evet, Durdu arkadaşımız Durdu Kazankaya'dan 600 lira. Evet. Yok mu arttıran? Bir de alkış alalım bu arttıran arkadaşlarımıza lütfen. Evet, Durdu Kazankaya'dan 600 lira dedi. Yok mu arkadaşlar? Bakıyorum şöyle, kimseyi göremiyoruz. Yunus Karataş arkadaşımız, sadece sanatçı arkadaşımızdan 700 lira. Teşekkür ediyoruz kendisine, bir alkış istiyoruz. Evet, yok mu başka? Evet sayın köylülerimiz. Yok mu başka arttıran? Değerli sanatçımız Yunus Karataş'tan 600 lira dedi, 700 lira dedi pardon. Teşekkür ediyoruz. Yok mu arttıran başka? Evet sevgili Kazankayalılar, bunlar sizin için, bizim için değil lütfen. Bekliyoruz, arttıran yok mu? Evet, köyümüzün ileri gelen değerli köy sakinlerimiz lütfen. Yok mu arttıran başka? Köyümüzün esnaflarını, çiftçilerini bekliyoruz. Evet. Yok mu arttıran? Evet. Yok mu arttıran? Sayın köylülerimiz, esnaflarımız, dükkancılarımız, kahvecilerimiz. Sizler de bekliyoruz. Destek bu.
Acelesi var, bir yere kaçmıyor.
Ya da bir ses duyarsın oradan.
Mehmet amca 50 lira getirdi bakalım. Teşekkür ediyoruz kendisine. Çok sağ olun. Bir alkış istiyoruz Mehmet amca. Sayın Muhtarımız Cafer Keleş de 200 lira gönderdi. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Çok sağ olun.
İlla güzellikle veya zorla zorla zorla, blöf yok valla billah.
Gazi Eyüp Ercan'dan da bir 100 lira desteğimiz geldi. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Çok sağ olun. Alkış istiyoruz lütfen. Zurnacı Eyüp. Petrolcü Murat Alan'ın oğlu Erkut Alan'dan bir 100 lira desteğimiz var. Çok teşekkür ederiz kendilerine. Çok sağ olun. Bir alkış istiyoruz. Bekir Torun'dan bir 100 lira geldi. Onlara da teşekkür ediyoruz kendilerine. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Halil Keleş'ten de 50 lira destek geldi. Çok teşekkür ederiz Halil Bey'e de. Nam değer tipinin Mutlu'dan da, Mutlu Çelik'ten de bir 50 lira geldi. Teşekkür ediyoruz kendisine. Kendisi de arkadaşım olur. Çok sağ olun. Ve alkış istiyoruz bağışta bulunanlara da lütfen. Evet, yok mu arttıran arkadaşlar? Dursun Bolat'tan da bir 50 lira teşekkür ediyoruz kendisine. Çok sağ olun. Tesisatçı Murat Torun'dan, kendisi daim olur, 100 lira bağış geldi. Teşekkür ediyorum. Alkış istiyoruz. Benim dayım Artist Ömer'den de bir 50 lira bağış geldi. Lütfen alkış istiyoruz. Artist Ömer'e bir alkış lütfen. İlçe başkanımız bizim derneğimizin düzenlemiş olduğu bu gecede ufak bir hediyemiz var. Açık arttırmaya sunduk. Kendilerine de katılımlarını bekliyoruz. Teşekkür ederiz. 700 lirada kaldı.
Açık arttırmaya kısa bir ara veriyorum. Aydıncık Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Koçak kısa bir konuşma yapacak. Kendisini sahneye davet ediyorum. Bir yandan da 100 lira destek. Çok teşekkür ederiz. Sayın Ahmet Koçak da sahnemize buyurdular. Teşrif ettiler. Çok teşekkür ederim. Kendilerine hoş geldin diyoruz. <clears throat> Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Değerli hemşerilerim, değerli Kazankayalı kardeşlerim, uzaktan yakından buraya kadar teşrif eden değerli misafirler, hepinizin bayramını öncelikle kutluyorum. İnşallah hep birlikte nice bayramlara kavuşmayı Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Derneğimizin bugün düzenlemiş olduğu bu toplantının, bu açılışın, bu programın inşallah şenlikli geçmesini Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Dernek başkanımıza, muhtarımıza ve bütün emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Müzisyenlerimize hoş geldiniz diyorum. Hayırlı olsun inşallah. Değerli Kazankayalılar, bizler kasabasıyla hep birlikte hizmet etmeye çalışıyoruz. Bunun için de çabalıyoruz. Özellikle turizm değeri açısından bizim Kazankaya Kanyonumuzun özel bir öneme sahip. İnşallah bunu tanıtmak için geçmişte olduğu gibi bugün de daha hız vererek, artırarak orayı tanıtmaya çalışıyoruz. İnşallah hep birlikte derneğimizle, muhtarlığımızla, muhtarımız Cafer Bey de zaten köyümüzle ilgili yapılabilecek her şeyi bize iletiyor. Birlikte çalışmalar sürdürüyoruz. Ben muhtarımıza ve dernek başkanımıza bu etkinliği düzenledikleri için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizin bayramını kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.
Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Çok sağ olun. Muhtar azalarımızdan Abdullah Kazankaya ve Yunus Çakır da 150 lira destekte bulundular. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Yurdal Ardıç'ın hanımından da bir 100 lira derneğimize katkılı var. Teşekkür ediyoruz kendisine. Katkıda bulunan arkadaşlarımıza da en azından bir alkışla destek verelim. Lütfen değerli köylülerimiz. Buyurun Sayın Başkanım. Evet, daha kuvvetli alkış istiyoruz lütfen. Sayın sanatçımız Yunus Karataş'a da teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı ve ihaleye girdiğinden dolayı çok sağ olsunlar kendileri. Sayın Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Yunus Bey'e de teşekkür ediyoruz. Doğan Ardıç'tan da bir 50 lira bağış geldi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Bir alkış istiyoruz lütfen. Sayın köylülerimiz, şu kameranın arkasını bir boşaltabilir miyiz? Şimdi sanatçımız gelecek. Yalnız o koridoru açmamız lazım. Anons edeceğimi demiyorum lütfen. Kameranın arkasını bir boşaltırsak, birazcık daha geri alabilirsek sizleri. Evet, lütfen birazcık daha anlayış bekliyorum. Kameranın arkasını birazcık daha boşaltırsak. Artık açık arttırmamız, eğlencemiz burada bitti, açık arttırmamız. Şimdi artık eğlenceye başlayalım. Evet, hazır mıyız sayın köylülerimiz? Eğlenceye başlayalım mı? Alkış alamıyoruz. Evet. Şimdi de karşımızda kocaman alkışlarla, bu kadar değil lütfen, kocaman alkışlarla Tülay Maciran geliyor karşımıza.
Tülay Hanım'ı sahneye davet ediyoruz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Vay, vay. Kara kuşum en vefasız. Çiğdem çiçek açtı hana neredesin? Karınlar kuşladı bahar erişti. Ay, ay, ay. Hep birlikte yapıyoruz. Dereler sular coştu. Neredesin?